Barbie Kent'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kinetik kumdan ne çıkarsa slime oynayacağız. Önce slime jelimizi dökmekle başlayabiliriz. Hemen hızlıca dökmek istiyorum çünkü kinetik kumlarımı kesmek için sabırsızlanıyorum. Slime jelimizi döktüğümüze göre ilk numaramızı seçerek başlayabiliriz. Arkadaşlarım önce karıştırıyorum. Burada numaralı kağıtlardan hepsinden birer tane yazıyor. Çok heyecanlıyım. Hemen bir tanesini kesmek istiyorum. Evet, ne geliyor? 8 numara geliyor. Bakalım 8 numarada ne varmış? Hemen kinetik kumumu keseceğim arkadaşlar. Ah, işte burada. Çat, burayı da aldım. Gel bakalım. Ne geliyor arkadaşlar? Güzel bir şey gelsin. Hadi ne geliyor? Ne geliyor ve duş jeli. Çok güzel, istediğim bir şeydi. Güzel olacak. Duş jelimiz nerede? Duş jeli. El sabunu. El sabunu koyalım duş jeli yerine. Şuradan. Yeter mi sence Yağmur? Sana da söyleyeyim.
Yeter bence ya, yeter.
Hadi tamam. Sen de konuşabilirsin bu arada. Arkadaşlarımız seni de özlemiştir. Karıştırıyorum. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Burada karıştırıyorum ve bir tane alıyorum. 1 numara. İşte kocaman bir tane.
Oo, bayağı büyük.
Bakalım içinde ne var? Hazır mısın Yağmur? Birazcık öne almak istiyorum onu.
Bu arada el sabun çok güzel kokuyormuş.
Burada yapacağım. Evet, çok güzel. Hadi kesmeye başlayalım. Şurada, şurada. Evet, geldi bile. Ay, parçalayacağım direkt. <laughs> Ne geliyor? Arkadaşlar? Yes! Kırmızı boya! Sanki hissetmişiz gibi. <laughs> Tamam hadi, kırmızı boyamız nerede? İşte burada. Ne kadar sıkalım Yağmur? Çok sıkalım mı?
Bir çok, evet, kıpkırmızı olsun.
He? Kıpkırmızı bir şey yapıyoruz. Evet. Sıkacağım, daha da sıkacağım. Çok mu kan olacak? Kan kırmızısı olacak. <laughs> Evet. Bunu da karıştırıyorum. Hemen köşeye atıyorum arkadaşlar. Slime yapmak için sabırsızlanıyorum. Ne oldu Yağmur?
Çok güzel olacak, onu biliyorum.
<laughs> Arkadaşlar kan kırmızısı dedim. Yağmur biraz kan tutuyor, o yüzden gülüyor şu anda. <laughs> Tamam tamam. Kan değil, normal kırmızı. Bayrak kırmızısı. Hadi arkadaşlar, hadi çok güzel bir şey daha gelsin. Yağmur ne istiyorsun? Ne istersen çıkıyor hadi.
Bir düşüneyim bakayım. Tabii ki de tıraş köpüğü istiyorum.
Hadi. Tıraş köpüğü mü geliyor? 4 numara. Bilmiyoruz. Bilmiyoruz arkadaşlar. 4 numara.
Allah'ım ne olur tıraş köpüğü olsun.
4 numara burada. Bunu nasıl açacağım biliyor musunuz? Bakın şöyle açacağım. İşte böyle açacağım. <laughs> Evet, hadi gelsin. Ne geliyor? Sıvı sabun. Bundan zaten katmıştık duş jeli diye.
Evet.
Neyse, birazcık daha sıkacağım. Birazcık daha. Evet. Bu arada arkadaşlar bu 3 oldu galiba. 5 tane sıktıktan sonra bitiriyoruz. Çünkü slime'ımıza devam edeceğiz.
Biraz daha karıştırdım ve kinetik kumlarıma devam ediyorum. Evet.
Dila ablacığım bu arada ojelerin rengi çok güzel.
Hı. Ya fark ettin mi? Arkadaşlarım da fark etmiştir diye düşündüm ve 2 numara. Mor mor arkadaşlar.
Bu da yine orta büyüklükte.
Çok güzel değil mi? 2 numara. Bunu keseceğim. Kesinlikle bunu keseceğim. Şu kinetik kumlarım. Ay oynayacağım <laughs> neredeyse. Şunu alıyorum buraya. Hazır mısınız arkadaşlar? Biraz köşeden veriyorum sesi. Hadi dinleyin. Evet. Bir de buradan. Bir de buradan. Bir de buradan. Bir de ortadan yapıyorum ve kağıdıma ulaşıyor muyum? Evet ulaşıyorum. Evet. Hepsini farklı farklı açtık. Ne çıkıyor? Hadi güzel bir şey Yağmur. Ne çıkıyor?
Tıraş köpüğü olsun Allah'ım lütfen.
Tıraş köpüğü mü geliyor? Saç kremi geliyor.
Olsun, o da çok kötü değil ama sabun katmıştık zaten.
Süper kokacak. Süper kokacak ama evet dediğin doğru Yağmurcuğum. Aynen öyle. Bir parça.
Çok sıkmayalım Dila ablacığım, yeter.
Aynen bir parça yeterli. Hemen bir tane daha açmak istiyorum. Hangisini açalım? Hangisini açalım? Bunu açalım. Hadi bakalım. Hadi ne geliyor? Ne geliyor Yağmur? Bu sefer ne geliyor? 3 numara. Sence ne gelecek?
Hemen keselim artık da tıraş köpüğü gelsin lütfen ya.
Hadi. Bu sefer ne yapacağım biliyor musunuz? Yine aynı şeyi yapacağım. Dayanamayacağım. Dayanamayacağım. Şuna bakın. <gasps> Ve gitti. Kağıt gitti. <laughs> Evet ne geliyor? Lütfen ne geliyor? Hadi gelsin bu sefer. Açamadım arkadaşlar, elim açıldı. Aa, dolandı elim. Yes, yes, yes.
İşte bu.
Tıraş köpüğü. Pofuduk slime en sevdiğim. Nerede tıraş köpüğüm benim? İşte burada. Yağmur, her zamanki görev sende. Dur diyeceksin. Hadi.
Tamam.
Abartmıyoruz. Hadi.
Tamam dur.
<laughs> Tamam. Yeter bu kadar. Yetmezse biraz daha katarız. Sonuçta tıraş köpüğü çıktı. Devam ediyoruz.
Dila abla bir tane daha açsak olmaz mı kağıt ya? Bana az geldi bunlar.
Bir tane daha açalım mı? Arkadaşlarımız da ister sanki.
Evet evet lütfen.
Bir sürü nasıl olsa kinetik kum hazırlamıştık. Bir tane daha açacağım arkadaşlar sizin için. Hangisini alayım arkadaşlar?
Şu köşedekini, alttakini.
Hangisini alayım? Bunu mu? Bu mu?
Evet evet onu istiyorum.
Hadi bunu istiyor Yağmur. Yağmur için açıyorum. Bu ne geldi? 7 numara arkadaşlar.
7. Acaba ne var? Umarım gri, siyah renk falan çıkmasın ya. Çok kötü olur.
Ay evet, kırmızı yaptık. Çok kötü olur gerçekten. Hadi gelin bunu keselim arkadaşlar. Sonuncu nasıl olsa.
Allah'ım ne olur çıkmasın siyah renk.
Yağmur, bu sesler sana gelsin. Ve de arkadaşlarıma. İşte burada gözüktü bile. Arkadaşlarım sonuncuyu açıyoruz. Hazır mısınız? Hadi güzel bir şey. Hadi güzel bir şey. Ne istiyorsunuz acaba? İstediğiniz gelir inşallah. Ya yine tıraş köpüğü geldi. Ya bu kadar olur gerçekten. İkinciyi açtık ve yine tıraş köpüğü. İstedik istedik. Sonunda Allah 2 kere verdi. Vallahi ya. Yine ama peki pembe olacak. Buna ne diyorsun?
O zaman kırmızı yapmayalım ya. Bu pembe de çok güzel bir pembe. Kinetik kumun pembesiyle aynı renk.
Hadi o zaman şöyle yapalım. Zaten az istiyorduk. Bir damlacık çıktığına göre sıkmak zorundayız. Bir damlacık.
Tamam yeterli.
Tamamdır.
Biraz da boraks gelsin.
Hı hı.
Evet.
Yeter Dila abla.
Yeter yeter. Evet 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 evet, çok gitti. Arkadaşlarım çok gitti. Eyvah eyvah eyvah. Arkadaşlar slime'ımız birazcık katı oldu. Birazcık sadece parçalanıyor. Bu benim ilk yaptığım slime'a döndü yalnız. Yine de hiç fena değil bence. Rengi güzel ya.
Biraz suyu az kattık galiba veya tıraş köpüğünü fazla kaçırdık.
Ya evet ya. Tıraş köpüğünü değil, biraz da duş jeli falan çok kattım galiba ben Yağmurcuğum.
Evet. Yani tutkalın kıvamını kaçırdık.
Olsun, önemli olan zaten kinetik kumdan ne çıkarsa oynamaktı. Ben tadını aldım yani. Hem slime'la oynadım hem kinetik kumla oynadım. Peki bir şey söyleyeceğim. Sizce arkadaşlarım, yani size soruyorum. İçine kinetik kum katalım mı? Katalım.
Katalım.
Katıyoruz arkadaşlar. Çok uzun zamandır istiyorsunuz benden. Bu arada slime'ım düzeldi. Vallahi nazar değdirdim demin. Aa, düzeldi demiştim. Şimdi yine olmadı. Neyse hiç önemli değil. Kinetik kum katıyorum. Yağmurcuğum ne düşünüyorsun buna?
Ya çok güzel biraz.
Katıyorum. Ah arkadaşlar oynamak süper. Biraz daha katacağım. Biraz daha katacağım. Hatta çok katacağım.
<gasps> Ya Dila abla kinetik kumumuz.
Çok katacağım. Çok katacağım. <laughs> Bana ne? Arkadaşlarım istedi. Ben de yapacağım.
Sanki.
Arkadaşlar bunu mu istediniz benden? Aşk olsun. Ama yine de fena da değil aslında. Böyle birazcık dikkatli bakınca. Aa, güzel güzel, pütürlü pütürlü. Şuna bir bakın. İçinde bütün kinetik kumlar.
Simli gibi duruyor.
Evet arkadaşlar. Çok güzel oldu. Kinetik kum koyunca böyle oluyormuş arkadaşlarım. Sizler istediniz, ben de yaptım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hadi aşağı yorumlara slime'ın içine en çok ne koymayı seviyorsunuz? Bana yazın arkadaşlarım. Videoyu beğendiyseniz abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum Barbie Kent ailesi. Hoşça kalın.